Boğaziçi Üniversitesi Katı Atık Kirlenmesi Araştırma ve Denetimi Türk Milli Komitesi heyetine teknik gezi ile uygulamalarımızı anlattık. AK Parti Kocaeli Milletvekili İlyas Şeker'i ağırladık. Öncü Spor Kulübü'nün yetenekli genç sporcularını ağırladık. Kocaeli Gemi Acenteleri Derneği'ni ağırladık. Türkiye Muhtarlar Derneği Kocaeli Şubesi'ni ağırladık. Makine ve Kimya Endüstrisi Seymen Geri Dönüşüm Müdürü Fatih Alp'i ziyaret ettik. Bizi sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın.